Elazığ'da çok sayıda STK'nın kuruluş ve teşkilat aşamalarında görev alan Mehmet Karataş, Elazığ İşkur İl Müdür Yardımcılığı görevine atandı. Elazığ'da çok sayıda STK'nın kuruluş ve teşkilat aşamalarında görev alan Mehmet Karataş, Elazığ İşkur İl Müdür Yardımcılığı görevine atandı. 1972 yılı Elazığ ili Palu ilçesi doğumlu olan Mehmet Karataş, ilk, orta, lise tahsilini Elazığ, üniversite tahsilini İstanbul Üniversitesi'nde tamamladı. Elazığ'da çeşitli sivil toplum örgütlerinin kuruluş ve teşkilat aşamalarında görev alan Mehmet Karataş, son olarak Memur Sen Konfederasyonu'na bağlı Sağlık Sen Elazığ Şube Başkanlığı'nı 10 yıl başarıyla yürütürken, 2019 yılında Sağlık Sen Genel Merkez Genel Koordinatörlük görevine getirildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı Elazığ İşkur İl Müdür Yardımcılığı görevine atanan Karataş, evli ve 3 çocuk babası.